Herkese merhabalar. Hepinize mutlu ve sağlıklı bir gün dileyerek başlamak istiyorum. Ben Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Aybike Güldemir. Bugün tanıtım günlerimiz bünyesinde gerçekleştirilen İş Dünyası TOBB ETÜ'yü Anlatıyor isimli yayınlarımız kapsamında Türkiye'de sadece üniversitemizde uygulanan ve öğrenciyi bir yıllık iş deneyimiyle mezun eden ortak eğitim programımızın tanıtımı, tanıtımını yapmak amacıyla bir araya geldik. Ortak eğitim firmalarımızdan AKO Grup'tan Kurumsal Gelişim ve Akademi Şefi Ezgi Dağüstün ve Yetenek Yönetimi ve Kariyer Planlama Şefi Gökçe Akın bugün bizlerle olacak. Ayrıca ortak eğitimini burada gerçekleştiren Endüstri Mühendisliği öğrencimiz Yavuz İyibilgi de bizimle. İsterseniz sohbetimize vakit kaybetmeden başlayalım. Ezgi Hanım'dan başlayabiliriz dilerseniz.
Tabii, merhaba.
Ezgi Hanım, merhaba. Kendinizi tanıtır mısınız bize ve kurumunuzu?
Ee, Ezgi Dağüstün, Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisansımı insan kaynakları alanında tamamladım. Ee, teknik eğitim mühendisi olarak aslında başlamıştım insan kaynakları e, alanında çalışmaya. Pek çok farklı e, mobilya, savunma sanayi ve şu anda otomotiv sektöründe e, tecrübelerim oldu insan kaynakları alanında. Şu anda da AKO Grup'ta e, merkezde Grup İnsan Kaynakları Direktörlüğü'nde Kurumsal Gelişim ve Akademi Şefi olarak çalışıyorum.
Teşekkürler Ezgi Hanım. Gökçe Hanım, sizi de tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, öncelikle merhabalar herkese. İsmim Gökçe Akın. Ee, ben Başkent Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Daha sonrasında Ankara Üniversitesi'nde e, İnsan Kaynakları Yönetimi ve Kariyer Danışmanlığı alanında yüksek lisans yaptım. Yaklaşık neredeyse dokuz senedir de insan kaynakları alanında çalışıyorum. E, farklı kurumlarda ve sektörlerde e, tecrübe edindim. Bu alanda çalışma fırsatım oldu. İşte enerji sektöründe, savunma sanayinde, şu anda otomotiv sektöründe faaliyet gösteriyorum. E, Bilişim Ar Ge tarafında da çalıştım. Şu anda e, AKO Grup bünyesinde yetenek yönetimi kariyer planlama şefi olarak çalışıyorum. E, ana hatlarıyla şöyle firmadan da biraz bilgi vermek gerekirse e, AKO Grup biz otomotiv sanayinde faaliyet gösteriyoruz, otomotiv sektöründe ve otomotiv sektörünün neredeyse her alanında e, varız diyebilirim. E, jant, akü, lastik, geri dönüşüm kaplama alanlarında da çalışıyoruz. Fabrikalarımız var. Hem Ankara hem de farklı illerde fabrikalarımız mevcut. E, onlardan da çok kısa bahsetmek gerekirse zaten aslında Türkiye'de herkesin bildiği Petlas markası, Petlas fabrikamız Kırşehir'de. E, Çankırı'da akü fabrikamız var. E, Başkent O S B'de de jant ve geri dönüşüm, Ö T L diyoruz biz, ömrünü tamamlamış lastik. E, Ö T L ve e, kaplama birlikte zaten fabrikalarımız yer alıyor. E, totalde yedi bine yakın çalışan sayımız var. Bunların işte her biri farklı lokasyonlarda gibi düşünebilirsiniz. Genel merkezimiz de Ankara Söğütözü'nde. Böyle çok kısaca firmayı böyle tanıtmış olayım.
Teşekkürler Gökçe Hanım. Şimdi AKO Grup'ta ortak eğitimini gerçekleştiren Yavuz İyibilgi'den öncelikle kendisini tanıtmasını ve ardından bize bu kurumdaki yaptığı işlerden bahsetmesini rica ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Yavuz, Yavuz İlbilgi. TOBB ETÜ'de ben de Endüstri Mühendisliği bölümünde öğrenciyim. Üçüncü sınıfa geçiyorum bu stajımın bitmesiyle birlikte. altı Mayıs'ta e, AKO Grup bünyesinde Petlas Kırşehir Fabrikası'nda staja başladım. Normalde Ankara'da yaşıyorum. Yurtta kalmıyorum. E, Staja başladığımdan beri çok fazla şey gördüm, çok fazla şey tecrübe ettim. Bunlara e, ilerleyen dakikalarda da değinmek isterim. E, AKO Grup'ta Söğütözü'ndeki Merkez Kule'de e, staja başlayacakken burada insanların çok sıcak davranması, davetkar davranmasıyla e, açıkçası fabrikada staj yapmaya ikna oldum ve dedim ki oraya gitmem lazım, orayı görmem lazım endüstri mühendisi olarak. Ardından e, mülakatı yaptık, görüştük. Sağ olsunlar uygun gördüler ve staja başladım. İki ayı biraz daha aşkın bir süredir oradayım. Takriben bir ay daha staj vaktim var.
Teşekkür ederiz Yavuz Bey. Peki Özge, Ezgi Hanım, Gökçe Hanım, şimdi biraz da öğrencilerimizle yürüttüğünüz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, ben şöyle bahsedeyim. Aslında TOBB'un ortak eğitim süreci bizim için e, oldukça önemli ve verimli bir e, program. Biz yaklaşık iki bin, yaklaşık değil, iki bin yirmi üç yılından beri aslında bu ortaklığı devam ettiriyoruz, başladık. Çok kısa bir süre oldu ama gerek öğrenciler gerek bizim için e, çok katma değerli bir sistem diyebilirim. E, Bizim bir Genç Yıldızlar staj programımız var. E, Hem kısa dönem hem de TOBB'ların uzun dönem diye değerlendiriyoruz onları da. Onların da bulunduğu Genç Yıldızlar Staj Programı kapsamında değerlendiriyoruz öğrencilerimizi. Özellikle TOBB'da üç buçuk ay boyunca staj yapılıyor olması bizim burada bünyemizde aldığımız arkadaşları hem bir uzman, uzman yardımcısı gibi değerlendirmemize, hem onlara bir katkıda bulunmamıza, hem iş anlamında hem teknik bilgi aktarımı anlamında çok büyük önem sağlıyor. Hem de onların bize katkıları anlamında. Çünkü gerçekten buranın bir çalışanı gibi davranıyorlar, davranılıyor onlara. Onlar da bu aidiyetle de devam ediyorlar açıkçası. Onun dışında bu kapsamda birçok şey onlara destek olabilmek, hem bundan sonraki iş hayatlarına hem de eğitim hayatlarına belki katkı sağlayabilmek için kendi bünyemizde işte eğitimlerle desteklemeye çalışıyoruz. Ezgi daha detaylı bahsedecektir zaten o süreçten ama fabrika teknik gezileri düzenliyoruz. Fabrikalarımızı geziyorlar, görüyorlar. Herkesin ne iş yaptığı ile ilgili, her firmanın, her fabrikanın, firma değil de her fabrikanın ne iş yaptığı ile ilgili daha detaylı bilgi sahibi oluyorlar. E, Aynı zamanda şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bizim Genç Yıldızlar Staj programımızdan sonra e, bir de Sirius Aday Mühendislik Aday Çalışanlık programımız var. Bu daha uzun dönemi kapsayan, yaklaşık yedi aylık bir staj dönemini kapsayan bir program. Burada hatta bizim bünyemizdeki öğrencilerimizden, TOBB öğrencilerinden biri bu kapsamda da Sirius Aday Mühendislik Aday Çalışanlık programı kapsamında da bize devam etti. Kendi stajını, zorunlu stajını yaptıktan sonra. Burada da öğrencilere daha sonrasında mezun olduklarında, çünkü genelde çoğunlukla üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerini bu programa dahil ediyoruz. Burada yine aynı kapsamda bizimle bir fiil çalışıyorlar haftanın iki ila dört günü.
E, sonrasında burada bir iş imkanı sağlamak gibi bir şeyimiz, amacımız var. Bu programı kurma amaç, yani başlatma amaçlarımızdan biri. E, oraya da TOBB'dan gelen arkadaşlarımız oluyor. Biz daha çok gelmelerini de istiyoruz bu arada. Buradan da bir şey olsun, davet çağrı. LinkedIn'den, Kariyer nokta net'ten bizim ilanlarımızı takip edip oraya da başvuru yapabilirler. Ben bir de sözü Ezgi'ye bırakayım o kısımda, belki biraz daha ak- akademi, bizim eğitim kısmı ile ilgili bir şeyler söylemek ister.
Teşekkürler Gökçe. Ben de e, staj dönemini nasıl geçirdikleriyle ilgili aslında birazcık e, bahsedeyim istiyorum. E, aslında bizim e, AKO Grup bünyesinde bir AKO Akademi dediğimiz kurumsal bir e, akademi yapılanmamız var. Biz burada çalışanlarımıza belli eğitim programları e, tasarladığımız gibi içeriğinde zaten işte liderlik okulu, satış okulu, teknik okulu gibi farklı okullar var. Ancak e, stajı biz bir kazan kazan süreci gibi değerlendiriyoruz aslında. Çünkü stajyerlerimiz ve ortak eğitim döneminden gelen özellikle uzun dönem stajyerlerimiz e, elbette sadece e, şirkette bulundukları departmanlarda e, vakit geçirmek istemiyorlar. Farklı konularda da e, bilgi sahibi olmak istiyorlar. Biz de bu kapsamda e, öncelikle kendilerine geldiklerinde bir mentor atıyoruz e, ve mentorlar kendilerine hem teknik anlamda hem de iş hayatıyla ilgili soruları anlamında destek oluyor. Bunun yanında bir de mentorlarından stajyerlerimize, ortak eğitim dönemindeki stajyerlerimize bir proje atamalarını istiyoruz. E, bu proje kapsamında da üç buçuk aylık bir süreçte hani hem rutin iş süreçlerini yapıyorlar hem de bu proje kapsamında belli geliştirmelerde bulunuyorlar. Staj bitiminde de e, onlardan bu projelerini bizlere ve mentorlarına sunmalarını istiyoruz. Bu noktada çok aktif e, ve çok güzel projeler geliyor. Özellikle ortak eğitim dönemi öğrencilerimizin e, bakış açıları, farklı bakış açıları, farklı şirketleri gördükleri için oradan da e, bize getirdikleri bakış açıları çok faydalı oluyor. Kendileri de bu süreçte gerçekten katma değerli bir iş yaptıklarını hissediyorlar ve gerçekten de somut fayda sağlıyorlar. Bunun yanında AKO Akademi bünyesinde biz kendilerine ürün eğitimleri veriyoruz. Çünkü kimi zaman sadece jant veya kimi zaman sadece lastik veya akü sektöründe stajlarını yapıyorlar. Ortak eğitim dönemlerini geçiriyorlar. Ama biz diğer ürünlerimizle ilgili de teknik bilgileri olsun, soruları varsa o sektörleri de bilsinler istiyoruz. Bu kapsamda ürün eğitimlerimiz oluyor her e, ortak eğitim dönemi öğrencimiz için. Bunun yanında da e, tabii ki mezun olduklarında onlar da insan kaynakları departmanlarıyla iş görüşmeleri yapacakları için e, özgeçmiş hazırlama, mülakat, mülakat teknikleri eğitimimizde yine kendilerine veriyoruz. E, bunun yanında elbette takım olmak ve iş ilişkileri kısmı da çok önemli. Burada da takım çalışması gibi eğitimleri e, yine kendilerine veriyoruz. Yani dolu dolu bir ortak eğitim dönemi geçirip burada e, biz onlarla e, irtibatımızı da koparmadan verimli bir şekilde süreci tamamlıyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki Yavuz Bey, siz ortak eğitim programının size ne gibi katkıları olduğunu düşünüyorsunuz?
Eee, şu şekilde ben bunu öncelikle kendi açımdan cevaplamak istiyorum. Ortak eğitim, eee, normal kısa dönem bir stajdan farklı olarak bize uzun süre, emm, bulunduğumuz şirketin, hani, işleyişini, içeride gerçeklerin nasıl aslında ilerlediğini gösteriyor. Çünkü geldiğinizde insanlarla tanışmak, belirli bir samimiyet, eee, edinmek, bununla birlikte iş yapmak, şirketi tanımak, belki bir tesis içindeyseniz benim gibi fabrikadaysanız fabrikayı öğrenmek, bunlar gerçekten zaman isteyen şeyler. Üzerine, eee, bir öğrenci olarak efor sarf edilmesi gereken şeyler. Çünkü çok yabancıyız. İlk kez bir staj, bir iş deneyiminde bulunuyoruz ve bunun için bence gerçekten zamana ihtiyacımız var. Benim ortak eğitimin, eee, ortak eğitimde en sevdiğim iki şey, birisi okul bizim staj seçmemizi, eee, üniversite, TOBB ETÜ Üniversitesi staj seçmemizi çok kolaylaştırıyor. Yani ders seçer gibi bunu ayarlayabiliyoruz. İşte C V'nin doldurulması, başvurunun yapılması, gidebileceğimiz şirketler şeklinde. Bu kolaylık tabiri caizse benim diğer arkadaşlarımda bir imrenme yaratıyor, diğer üniversitedeki arkadaşlarımda. Hani diyorlar ki ya keşke bizde de böyle olsa, daha kolay olsa, bu kadar uzun süre bunu tecrübe edebilsek. Benim açımdan en önemli tarafı bu. Ortak eğitimin uzun süre olması, bunun okul tarafından denetlenmesi, hani öğrenci gitti, üç ay sonra geri gelir bakalım falan diye değil, rapor isteniyor, bununla ilgili sunum bekliyorlar. Eee, bu yüzden bunun üzerine düşüyorlar. Ayrıyeten ben bulunduğum şirket özelinde de bir, e, yani AKO Grup ve Petlas bünyesinde de buna bir cevap vermek istiyorum. Başta, e, eğer yanlış ifade ettiysem düzelteyim. Benim aklımda Petlas yoktu ve ben başvuramıyordum Petlas'a. Çünkü kon-, tek kontenjan vardı, ona da başvurulmuştu. Eee, ikna oldum şeklinde söylememin sebebi burada konuştuğumuzda benim ilgim vardı. Hani fabrikayı, üretim tesislerini görmek istiyordum. Buradan da mühendis arkadaşlar, özellikle endüstricilere bunu söylemek istiyorum. Hani büyük bir fabrikayı, sahayı görmek istiyordum ama o an ş-, e, e, benim başvuru s-, listemde bu yoktu. Burayla görüştüğümde Petlas'tan bahsettiler. Dediler hani böyle böyle biraz anlattıklarında çok ilgimi çekti. Dedim ki hani peki benim için mümkün mü böyle bir şey? Tekrar dediğim gibi sağ olsunlar bunda olumlu yaklaştılar ve Petlas'a gitmek benim için gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Üç buçuk ay boyunca, e, gö-, orada karşılaştığım neredeyse herkes, yani çaycı, işçi, operatör, şef, müdür, yardımcılar, İ K görevlileri, herkes sizin stajdan verim almanız için, yardımınıza, e, koşmak için uğraşıyorlar. Her türlü konuda sürekli bu iletişimi sağlayabiliyorduk. Bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum.
Eee, her zaman herhangi bir sorumuz olduğunda, bir problem olduğunda bana yardımcı olunuyordu ve benim gözümün korktuğu gibi ben fa- fabrikada ne yapacağım korkusu olmadı açıkçası. Hatta, eee, çok büyük bir işletme olduğu için sadece bir stajyerin üzerine düşüp de hani bebek büyütür gibi bakamıyorlar. Biraz da o doğal işleyişi görüyorsunuz. Kendiniz bir şeyleri keşfetmeniz gerekiyor. Bu bence çok güzel bir şey. Çok faydalı bir şey. Emm, genel olarak bu şekilde.
Bizimle bu güzel tecrübeleri paylaştığınız için teşekkür ederiz. Ee, peki Ezgi Hanım, Gökçe Hanım, ortak eğitim öğrencilerimizin kurumunuza ne gibi katkıları olduğunu düşünüyorsunuz?
Şöyle ben başlayayım. Ee, dediğim gibi biz aslında onları buraya kuruma alırken de çok ince eleyip sık dokuyoruz. Başvuruları değerlendiriyoruz, mülakat süreçleri gerçekleştiriyoruz. Ee, belki az önceki soruya da biraz cevap olacak ama onların da iş hayatına geçişindeki birçok şeyin önünü açıyoruz. Ne gibi? İşte bir mülakat süreci tecrübeleri oluyor. Bu tabii ki hani bu yine staj programı kapsamında sizin sunduğunuz imkanların bir getirisi oluyor ama bir mülakat süreci, işe alım süreci, işe başlama süreci gibi katkıları oluyor. Onların bize ne gibi katkıları oluyor? Az önce de biraz bahsetmiştik ama üç buçuk ay boyunca burada staj yapıyor olmak, bilfiil buranın çalışanı olmak gibi değerlendiriliyor. Benim görevlerimin bir kısmını işte stajyer arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle paylaşıyorum. İşte hepimiz için geçerli bu departman yapılarında. Bütün departmanlarda, bütün mentor, atanan arkadaşlarımız, atanan bütün mentörler de bu şekilde yönlendiriyorlar. İşi gerçekten yerinde öğrenebiliyorlar. Bilfiil e, icra edebiliyorlar. Çünkü biz sadece hani eski tabirle tırnak içinde işte stajyer işi gibi bakmıyoruz bu işe. İşte bizim kendi alanımızda mülakat planlanacaksa öğrencimiz planlıyor. Çünkü o da artık bizim bir parçamız, çalışanımız, ekibimizin bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Bize bu anlamda çok ciddi katkıları oluyor. Az önce Ezgi de bahsetti. E, bu yine TOBB, TOBB'un ortak eğitim programı kapsamında birçok e, iş yeri görme fırsatları olduğu için arkadaşların çalıştıklarını, farklı bakış açılarını bize sunabiliyorlar. Ben şöyle şöyle bir şey görmüştüm, burada bu böyle uygulanıyor veya hani nasıl olur, şöyle şeyler de geliştirilebilir. Hem dinç, dinamik, genç bir zihinle bakıyorlar. Belki yeni kuşak olmanın da bir etkisiyle bize biraz daha farklı bakış açıları, ışık sunuyorlar o noktada. Hem de bizim kendi kurum kültürümüzde geliştirmemiz gereken yönleri belki hani kendi içimizde iç körlükle bakamadığımız, göremediğimiz şeyleri dışarıdan bir göz olup bizim bunları görmemizi sağlıyorlar. Bunları söyleyebilirim ben.
Teşekkür ederiz. Ezgi Hanım, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de Gökçe'nin bahsettiği konulara tamamıyla katılıyorum. Gerçekten farklı bir bakış açısı sunuyorlar. Aynı zamanda günceli kurumlara taşımak anlamında da oldukça faydalı oluyor. Bir de gerçekten biz projeler vererek ve kendilerine özellikle mentorlarla birlikte destekleyerek ciddi şekilde iş süreçlerimiz içerisine dahil ediyoruz. Bu noktada aslına bakarsanız bir iş tecrübesi de edinmiş oluyorlar. Toplamda bir ortak eğitim dönemine dahil öğrenci üç tane farklı dönem geçiriyor. E, baktığınızda bir yıla yakın bir iş tecrübesi oluyor. E, bir de bunu farklı kurumlarda gördüklerinde e, tabii ki kafalarında hem e, beklentiler anlamında e, daha net oluyor, hem de kurumlar da onları bir aday olarak daha iyi değerlendiriyor. E, yine Gökçe bahsetti, yetenek anlamında, e, işe alım süreçlerimiz anlamında da pozisyonlarımızda onları da öncelikli olarak değerlendiriyoruz her şekilde.
Teşekkür ederiz. Peki Yavuz Bey, bir TOBB ETÜ öğrencisi olarak bizleri izleyen aday öğrencilerimize üniversitemiz ve bölümünüz hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, Ben burada çok dürüst tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Çünkü biliyorum ki bizi izleyen öğrenciler, kimi arkadaşlarım da bunu izliyorlar. Ee, Gerçek cevapları aralardan yakalamaya çalışıyorlar. Biliyorlar e, benim söyleyeceğim şeyin ne olacağını. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir üniversiteden bağımsız olarak olay bizde bitecek. Olay öğrencide bitecek. Siz kendi alanınızda, bölümünüz eşit ağırlık, sayısal her ne olursa olsun, en iyi üniversitede de olsanız, vasat üniversitede, kötü üniversitede de olsanız benim gördüğüm kadarıyla olay sizde bitiyor. Topluluklara katılmak, belki bir toplulukta etkin rol almak, etkinliklerde bulunmak, derslerden iyi geçmeniz, hocalarla belki iletişiminiz, her şey aslında özünde sizde bitiyor. TOBB ETÜ bizim için e, gerçekten iyi hocaların olduğu, ferah ve güvenli bir ortam sağlayan bir üniversite. İyi hocalarla gerçekten güzel imkanlara ulaşabileceğiniz bir üniversite. Bu sunulan fırsatların değerlendirilmesi ise öğrencilere kalıyor. E, bomboş bir üniversite hayatı geçirip stajlarınızı da ben bir gideyim de bir an önce bitsin diye geçirebilirsiniz. Ama bence olay bu değil. Böyle yaklaşılmaması gerekiyor. Ben kimi insanların, e, hani iyi üniversitedeyim, okey, o zaman yeterlidir diye düşündüğünü görüyorum arkadaşlarımda da. Ama kesinlikle öyle değil. Yani mesela Petlas'a gittiğimde hiçbir şey yapmadan stajı geçirmem tabii mümkün olmuyor. Şefler izin <laughs> vermiyorlar buna, bir şeylerle uğraştığımız için, hep bir iş üzerine olduğumuz için ama hani kaçmanız mümkünken ben asla bunu tavsiye etmiyorum. Üzerine gidin. Üniversitenin, üniversitenizin, TOBB ETÜ'nün ne imkanları var? Bunları görün, yakalayın. Eleştirdiğiniz yönleri olacaktır, eksik gördüğünüz, ya şu daha iyi olabilirdi, kampüsle ilgili bu olurdu. Ama, e, bu üniversite öğrencisi olarak ben şunu söylüyorum. Kendim iyi ki gelmişim ve faydalanabildiğim her imkanından faydalanıyorum. Yani, e, okulun içinde olsun, bağlantıları olsun, okuldaki yetkililerle, her zaman hocalarla maille iletişim halindeyim.
Ee, ve kendi bölümle ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Endüstri mühendisliği çok bilinen bir mühendislik değil. Çünkü biraz daha genele yayılmış, niş bir alana odaklanmış değil. O yüzden insanların kafasına netleştirmek zor oluyor. Ama e, vakit itibariyle bunu tanıtamayacağım. Ama arkadaşlara mutlaka incelemelerini öneririm. Akıllarında bir mühendislik varsa ve emin değillerse endüstri kesinlikle değerlendirebilecekleri bir alan. En kısa sebebi de benim için esnek ve mühendislik nosyonu alıyorsunuz. Gerçekten güzel bir mühendislik eğitimi alıyorsunuz. E, bu da sizin daha rahat hareket etmenizde çok yardımcı olacaktır.
Teşekkür ederiz. Peki son olarak Ezgi Hanım ve Gökçe Hanım, sizlerin bizi izleyen aday öğrencilere tavsiyeleri nelerdir?
Yine ben başlayayım isterseniz. Biraz da benim alanım olduğu için yetenek yönetimi ve kariyer planlama. Ben burada her görüştüğüm stajyer arkadaşıma, öğrenci arkadaşıma, hani burada staj yapsın yapmasın ya da yeni mezun arkadaşlara aslında şöyle bir yol çiziyorum, şöyle bir yol öneriyorum. Ne yapmam gerek diye gelen herkese de. Öncelikle bu öğrencilerimizin diyeyim, öğrencilerin kendini tanıması lazım. Aslında bu onların üniversite süreci de, hani lise süreci de biraz daha kendilerini anlamlandırdıkları zaman kendilerini tanıma süreçleri. Ben nelerden hoşlanırım, ne yapmak beni mutlu eder? Çünkü bundan sonra okul bitiminde seçtikleri meslekler onların bütün yaşamları boyunca onlarla birlikte gelecekler. Tabii ki bu süreçte, bu akışta değişiklikler olabilir, farklı pozisyonlar, farklı iş tecrübeleri gerçekleştirebilirler ama kendilerini tanıdıklarında ve doğru alanı seçtiklerinde, karakterlerine uygun alanları seçtiklerinde işlerini gerçekten keyifle yapıyor konumunda olacaklar. Bu nedir? İşte ben ne kadar miyim, işte ikna kabiliyetim nasıl ya da ben masa başı işimi yapmak istiyorum. E, ortak eğitim programı buna gerçekten çok güzel bir imkan sağlıyor. E, çok fazla staj yapabiliyorlar, farklı departmanlarda, üretimde, işte merkezlerde, e, hepsinde staj yapma ve bunları gözlemleme imkanı da oluyor. E, bu doğrultuda kendilerini önce bir dinlesinler. Daha sonra kendilerini aslında güçlü gördükleri ya da ben mesela çıkıyorlar çok e, rövaçta olan, ben işte pazarlama alanında çalışmak istiyorum, ben ihracat alanında çalışmak istiyorum. Evet, çok güzel ama bu e, seninle ne kadar örtüşüyor? Sen ne kadar bu pozisyon için uygunsun? Hani bunları örnek olsun diye birkaç şey. Şu an çok duyduğumuz öğrenciler de geldikçe bu alanlarda staj yapmak istediklerini söylüyorlar çünkü. Çok istiyor olabilirsiniz, yetkinliğiniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama önce bir ölçün, tartın. Gerekirse işte bir, bir döneminizin stajını orada yapın. Bunları karşılaştırın. Daha sonrasında gerçekten sizi mutlu edecek ve sizin belki kendinize keşfetmediğiniz şeyleri fark etmenizi sağlayacak başka pozisyonlarda önünüze çıkabilecektir. Benim öncelikli tavsiyem bu. Ee, öğrencilik sürecini de belki şu an bitirmek üzere olanlar var. Yeni başlayacak bizi izleyen arkadaşlar vardır belki. Öğrencilik sürecinizde Yavuz'un da söylediği gibi çok güzel ifade etti. Dolu dolu geçirin her anlamda. Hem sosyal hayatınızda dolu dolu geçirin, hem derslerinize önem verin, hem işte topluluklara girin, oralarda aktif çalışın, rol oynayın. Bunların hepsinin hayatınızın bir döneminde, bir noktasında sizin iş hayatınıza çok ciddi getirileri olacağını söyleyebilirim.
E, gördüğüm, bu zamana kadar karşılaştığım, görüştüğüm insanlarda da ya da birlikte çalıştığım insanlarda da bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. E, benim öğrencilere tavsiyem bu. Kendilerini tanısınlar, dinlesinler. E, dışarıdan belki profesyonel, hani meslek hayatında profesyonel insanların kendilerinde gördükleri işte aa bak sende şöyle de bir özellik var, şöyle bir işte çalışmak ister misin gibi alternatiflerini değerlendirsinler. Yok ben onu istemiyorum deyip kestirip atmasınlar. Benim ilk etapta söyleyebileceğim ve e, mesleğin ya da iş hayatının başında olan insanlar için söyleyebileceğim en önemli şey bu. Bir de şöyle ufak bir şey ekleyeyim. Az önce de biraz bahsettik ama e, son sınıf ve üçüncü sınıf öğrencileri için bizim e, şey yaptığımız, dahil ettiğim Sirius Aday Mühendislik Aday Çalışanlık Programı bu noktada gerçekten öğrencilere bir ufuk açacaktır. Bizim yedi ay boyunca bizimle birlikte staj yapıp işte haftanın iki ila dört günü bizimle birlikte çalışıp daha sonrasında da belki burada uzun vadede çalışanlar olabilecekleri bir program. Bu kapsamda, program kapsamında da öğrencilere ciddi imkanlar sunuyoruz. Özellikle Petlas fabrikası içinde konaklama desteği, ulaşım konusunda destek, teknik eğitimler, fabrika gezileri, bunu genel merkezimiz ve diğer fabrikalarımız için de gerçekleştiriyoruz. Ee, aslında o noktada birçok hakkımız var. Yine burada part-time çalışan gibi ücret de alıyorlar. Ee, hani bu programları da, bu bizim kendi programımız Sirius Aday Mühendislik, Aday Çalışanlık. Başka firmaların da programları olabilir ama bu tarz e, başlangıç mezuniyetten bir adım öncesindeki bu tarz şeyleri de mutlaka değerlendirsinler derim.
Ben de Gökçe'nin söylediklerine katılıyorum ama kısaca şöyle ekleyebilirim. Meslek seçimi çok önemli ve genellikle günümüzde de artık bu kariyer seçimleri çok esnek bir hale gelmeye başladı. Genellikle çıktığınız yolu kariyer süreciniz içerisinde çoğu zaman değiştirebiliyorsunuz. Farklı ilgi alanlarınızı keşfediyorsunuz ve biraz işi yaptıkça da buluyorsunuz. Ama tabii elbette bir noktada bunun eğitimini alırken bir karar vermeniz gerekiyor. Benim burada en büyük tavsiyem şu olur. Bir mesleği ilgi alanlarına göre seçtikten sonra elbette bu süreçte meslek seçiminde çokça fazla ses duyuyorlar ailelerinden ya da farklı tavsiye verenlerden ya da profesyonellerden. Bunların hepsi aslında kişilerin kendi deneyimleri doğrultusunda. Bir yerde ilgi alanlarına uygun mesleği seçtikten sonra o mesleği mümkün olduğunca eğitimini alırken böyle ortak eğitim dönemi gibi uzun süreli fırsatlar sunan, sektörü ve şirketleri tanıtan e, üniversitelerin aslında eğitimini almaları daha faydalı olabilir. Çünkü teorik eğitim aldığınızda pratikle ve sektördeki beklentilerle çok bazen e, uyuşmaya da biliyor ya da uyuştuğu noktada e, güncel trendlere göre o bilgi o kadar çok değişiyor ki sektör içerisinde bunu yakalamak da zor oluyor. Dolayısıyla benim en büyük tavsiyem bu olur. Yani mümkün olduğunca aldıkları eğitimin mesleğini, mesleğin e, mümkün olduğunca uygulamada, pratikte görmeleri. E, bize gelen ortak eğitim öğrencilerinin bir kısmı mesela bir önceki ortak eğitim dönemiyle ilgili de Ya aslında şu alanda bir çalıştım ama bana göre olmadığını fark ettim diyor. E, bu noktada da ne istediklerini değil ne istemediklerini de aslında görme fırsatı buluyorlar. E, bu açıdan çok yararlı. E, bunun yanında bilgiye ulaşmak ve teknolojinin gelişimi o kadar fazla ki şu anda dağılmak da çok mümkün. E, çünkü çok farklı alanlar var ve her birinden biraz bilmek gerekiyor gibi gözüküyor. E, ben şu noktada şunu da tavsiye ediyorum. E, çok spesifikleşmek evet belki zor ama e, belli bir alanda en azından ilgi alanlarını yoğunlaştırıp o sektörleri tanımak, o sektörlerde yapılan işleri, daha sonra da bir adım daha gidip oradaki departmanlarda nerelerde çalışmak istedikleri noktasında kendilerini tanımaları çok önemli. Ee, benim en büyük tavsiyem bu olur. E, çok dağılmadan birazcık daha e, o halkayı küçülterek e, kendilerini tanımaları, e, uygulamalı özellikle eğitimlerini almaları çok daha faydalı olur.
Bu güzel sohbet için ve bugün ortak eğitim programımızı aday öğrencilerimize tanıttığınız için teşekkür ederiz. Son olarak bizi izleyen aday öğrencilerimize ve velilerimizi iki Ağustos'a kadar TOBB ETÜ'ye beklediğimizi, davet ettiğimizi belirtmek isterim. Aynı zamanda her gün saat on birde ortak eğitim ve firmalarımızı sizlere anlatan yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Herkese başarılar. <chuckles>
İyi çalışmalar.
Başarılar diliyoruz. <chuckles>